Türkiye'nin ilk milli seyir füzesi S O M seri üretim sahasına geçerken TÜBİTAK füze teknolojisinde yeni bir adım daha attı. Lazer güdümlü füzelerin gözü olarak bilinen dedektörler yüzde yüz yerli kaynaklar kullanılarak geliştirildi. Lazer dedektörler ilk olarak yerli füze ciritlerde kullanılmaya başlandı. Füze teknolojisinde kritik parçalardan biri olan yerli lazer dedektörleri, yurt dışındaki örneklerine göre üstün teknik özelliklere sahip. Dört kadranlı olarak bilinen dedektörler, yüksek hız ve doğruluk, düşük parazitik kapasite, geniş dinamik çalışma aralığı ve yüksek tepkisellik özellikleriyle uluslararası pazarda öne çıkıyor. Lazer dedektör hedefi çok hızlı ve doğru bir şekilde görüyor, kilitleniyor ve vuruyor. Yeni geliştirilen dedektörlerin yurt içinde üretilerek lazer güdümlü roketlerin arayıcı başlıklarında kullanılabilmesi için TÜBİTAK'la Roketsan arasında sözleşme imzalandı. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün, Türkiye'nin hem füze hem de füzeler için stratejik ürün niteliğindeki parçaları ihraç edebilecek noktaya geldiğini söyledi.
Türkiye'de mesleki
Bakan Ergin, cirit benzeri roket ve füzelerin üretilmesi için lazerli dedektörlerin üretilmesi gerekiyordu. TÜBİTAK çalışanları bu stratejik ürünü üretmeyi başardı dedi. Türkiye bu hamlesiyle hem füze hem de füzeler için stratejik ürün niteliğindeki bazı parçaları ihraç edebilecek bir noktaya gelmiş oldu.